Merhaba arkadaşlar, dokuzuncu sınıf ve T Y T'nin birinci ünitesi olan Kimya Bilimi ünitesine kimyanın alt disiplinleri, kimyanın sanayide kullanıldığı alanlar ve kimya ile ilgili meslek gruplarıyla devam edeceğiz. Şöyle kimyanın alt disiplinleriyle başlayalım arkadaşlar. Kimyanın çok fazla alt disiplini var. Ancak temel olarak biz beş altı tane alt disiplini özellikle bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunlar organik kimya, anorganik kimya, biyokimya, analitik kimya ve fizikokimyayı özellikle bilmemiz gerekiyor. Ayrıca endüstriyel kimya ve polimer kimyasını da yine bilmemizde fayda var. Bunlar dışında da çok fazla alt disiplin var. Ancak onlara çok fazla girmeyeceğiz. Organik kimya arkadaşlar son derece önemlidir. Kimya için temel bir alt disiplindir. Hatta bütün bir kimyanın yarısını oluşturuyor diyebiliriz arkadaşlar. Temel mantığı arkadaşlar yapısında karbon atomu oluşturan bileşikler diyebiliriz. Daha doğrusu yapısında karbon hidrojen bağı içeren bileşiklere organik bileşikler deriz. Mesela şöyle C iki H altı gibi yapısında karbon hidrojen içeren temel olarak. Karbon atomu mutlaka olması gerekiyor organik bileşikte. Aynı zamanda karbon atomu yanında hidrojen de olması gerekiyor ama çok istisnai durumlarda hidrojen olmayan organik bileşikler de var. Bunun dışında karbon hidrojen dışında oksijen, azot, fosfor gibi atomlar aynı zamanda flor, klor, brom, iyot gibi halojen grubu elementlerini de içerebilir arkadaşlar organik bileşikler. Bunu inceleyen bilim dalı arkadaşlar alt disiplin organik kimya olarak geçiyor. Özellikle mesela doğalgazın yapısı, L P G, petrol, petrol ürünleri, yani bütün fosil yakıtlar arkadaşlar organik kimyanın incelediği bileşiklerdir diyebiliriz. Bunların dışında boyalar, ilaçlar, plastiklerin eldesi gibi tepkimeleri inceler arkadaşlar organik kimya. Anorganik kimya da baş, başka bir alt disiplin. Bu ise arkadaşlar adı da üzerinde organik olmayan bileşikleri içeren bir alt disiplindir. Genellikle karbon içermeyen bileşiklerin yapılarını inceler. Genelde diyoruz çünkü bazı istisnai durumlarda arkadaşlar yapısında karbon olmasına rağmen organik olmayan, anorganik olan bileşikler vardır. Örneğin karbondioksit gibi ya da kalsiyum karbonat gibi bileşikler de daha da bu arttırılabilir örnek olarak. Örnek verilebilir. Bunların yapısını inceleyen, yani karbon hidrojen dışındaki bütün elementleri inceliyor arkadaşlar. Bunun dışında asitleri, bazları, tuzları, mineralleri, su ve metalleri, ametalleri bunlara örnek verebiliriz arkadaşlar. Aynı zamanda şunu da söyleyeyim arkadaşlar. on ikinci sınıfa geldiğiniz zaman organik kimya, yani karbon kimyası diye ünitede detaylı, çok detaylı bir şekilde organik kimyayı ve anorganik kimyanın da bazı yerlerini kısmen göreceksiniz arkadaşlar. Özellikle organik kimya ile anorganik kimya arasındaki farklar gibi kısımlar göreceksiniz. Burada sadece organik kimya ve anorganik kimyanın ne olduğunu bilmeniz yeterli. Dediğim gibi tekrar ediyorum. Organik kimya içerisinde karbon hidrojen bağı içeren, yani temel olarak karbon içeren bileşikleri inceleyen alt disiplin. Anorganik, anorganik kimya ise karbon içermeyen bileşikleri inceleyen alt disiplin diyebiliriz. Evet, geçtim. Diğer alt disiplin arkadaşlar analitik kimya yine önemli bir alt disiplin arkadaşlar. Analitik kimya temelinde arkadaşlar ölçüm bilimi olarak ifade edilebilir. Temelinde nitel ve nicel analiz yapar. Maddenin nitel ve nicel analiz, analizini yapan alt disiplin analitik kimyadır. Örneğin kanda, idrarda, toprakta, havadaki maddelerin yapısı, miktarı, oranı gibi durumları inceleyebilir. Mesela suyun analiz edip suyun yapısındaki iyonların miktarı, oranını, işte içilebilir olma seviyelerini gibi şeyleri hesaplayabilir arkadaşlar. Bir sorun içerisinde bir hesaplama, bir maddenin içerisindeki yapılar, e, miktarı, Ne olduğunu tespiti varsa anlayın ki o analitik kimya alt disipline girer. Analitik kimya orada ilgileniyordur diyebiliriz arkadaşlar. Dördüncü alt disiplinimiz biyokimya. Adı üzerinde arkadaşlar biyoloji ile kimyanın iç içe geçtiği bir alt disiplin. Disiplinler arası bir ortaklık. Bildiğiniz gibi biyoloji canlıların yapısını inceler. Biyokimya ise canlıların yapısında gerçekleşen kimyasal olayları inceleyen alt disiplindir. Sorunun içerisinde bir canlı yapısı ve içinde geçen, gerçekleşen kimyasal bir olay varsa bu anlayın ki biyokimya alt disipliniyle ilgili bir çalışmadır diyebiliriz. Yeni ilaçların, aşıların insan vücuduna etkileri, kan, doku, idrar gibi örneklerin yapısını araştırır diyebiliriz. Fizikokimya da aynı biyokimya gibi arkadaşlar. İki disiplinin ortak çalıştığı bir alt disiplin. Fizikle kimyanın birleştiği bir alt disiplin fizikokimya. Bu ise arkadaşlar kimyasal sistemlerde fiziksel özellikleri, enerji iş dönüşümünü inceleyen bir fizik, bir kimya alt disiplinidir arkadaşlar. Burada sıcaklık, basınç, derişim gibi fiziksel etkenlerin madde üzerindeki etkisini inceler. Burada termodinamik, kimyasal kinetik bunların temel ilgilendiği alanlardır diyebiliriz. Başlıca alanlardır diyebiliriz. Burada işte molekül hızı, etkileşim, enerji, işte termodinamik kanunlar gibi şeyleri inceler arkadaşlar. Bunlar temel olarak bu beş alt disiplinden bahsedebiliriz. Bunun dışında arkadaşlar endüstriyel kimya. Yani bu beş disiplin dışında M E B kitabında iki tane daha alt disiplin alınıyor bilinmesi gerektiği için. Bunları da bilmenizde, en azından görmenizde fayda var arkadaşlar. Bir kere okumanız yetecektir diye düşünüyorum bunları genellikle, ya da bir kere dinlemeniz genel olarak yetecektir diye düşünüyorum. Endüstriyel kimya ise kimyasal bileşik ve olayların toplu üretimlerde ürünün verimini, kalitesini arttırmak, maliyeti düşürmek için yapılan çalışmalar diyebiliriz. Yani sanayide kimyasal bileşiklerin kalitesi nasıl arttırılabilir, nasıl daha iyi üretim yapılabilir, nasıl daha iyi seri üretim yapılabilir, bununla ilgilenen bir alt disiplin denilebilir. Son olarak polimer kimyasından bahsedebiliriz. Bu da ise polimerlerin yapısını inceleyen bir alt disiplin. Polimer ne peki? Monomerlerin birleşerek oluşturduğu büyük moleküller arkadaşlar. Burada yapay ve doğal polimerlerden bahsediyoruz. Bu aynı zamanda polimerler arkadaşlar onuncu sınıfın son ünitesi olan, yani T Y T'nin de son ünitesi olan kimya her yerde ünitesinde detaylı orada gireceğiz. Örneğin P V C, polivinil, polivinil klorür, polietilen tetraftalat, işte teflon, nişasta, bunların yapılarına ayrıntılı orada bakacağız arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar genel olarak polimer olarak ifade edebiliriz. İşte doğal polimerlerden de örneğin proteinleri, karbonhidratları örnek verebiliriz. Vücudumuzda oluşan örnek verebiliriz. Bunların çoğusu petrol türevi ürünlerdir. Petrol, petrokimya ile de iç içedir aslında polimer kimyası diyebiliriz. Bu kadar e, alt disiplinden bahsedeceğiz ama çok daha fazlası var arkadaşlar. Ancak bunları bilmeniz yeterli arkadaşlar. Şimdi kimyanın sanayide kullanıldığı alanlar, hangi sanayilerde kimya kullanılıyor? Bunlara birazcık bakacağız. Örneğin ilaç endüstrisinde kimya kullanılır arkadaşlar. İlaç bildiğiniz gibi tedavilerde kullanılan maddeler işte katı sıvı veya yarı katı, yarı sıvı, işte jel olarak formları bulunabilir.
Burada arkadaşlar ilaçların yapısında, sentezlenmesindeki kimyasal olaylar için ilgilenir. Kimya burada ilaç endüstrisinde, ilaç sanayisinde yer alır. Son derece önemlidir. Gübre sanayisinde de yine yer alır arkadaşlar. Gübre, gübrelerin tarımdaki, örneğin toprağın ürünü, toprağın kalitesi, işte toprağa atılan maddelerin, gübrelerin kalitesi toprağa nasıl etki ettiğini yine kimya inceler arkadaşlar diyebiliriz. Petrokimya yine çok önemli bir kimyanın içerisinde olduğu önemli bir sanayi alanıdır. Petrokimya bildiğiniz gibi petrol, doğalgaz gibi doğalgazdan kısmen üretilen ya da tamamen üretilen maddelerdir diyebiliriz. Burada özellikle arkadaşlar işte doğalgazın işte daha doğrusu petrolün rafinasyonu, işte petrolün rafinasyonu sonucunda elde edilen maddeler, bunların kullanım alanları gibi ya da doğalgazın işte hangi oranlarda nasıl kullanılacağı, sanayide nasıl kullanılacağı açısından son derece önemlidir. Pet-, kimya burada petrokimya sanayisinde zaten adı üzerinde de direkt kimya var. Son derece önemli diyebiliriz. Tekstilde de yine arkadaşlar tekstilin üretim aşaması pek çok kimyasal madde kullanıldığı için kimya yine tekstil sanayisinde de ilgilidir diyebiliriz. Arıtımda da yine arkadaşlar kimya son derece önemlidir. Arıtım ne olarak tanımlarsak havada, suda, toprakta bulunan istenmeyen maddelerin uzaklaştırma. Özellikle burada su arıtımından bahsediyoruz. Özellikle burada analitik kimyacılar çok ciddi görev yapar. Suyun içilebilir hale gelebilmesi ya da kullanılır, kullanılabilir hale gelebilmesi için arıtma basamakları vardır. Eskiden bu onuncu sınıfta ünitelerimiz arasında da vardı ama şu an yok açıkçası suyun arıtım basamakları. Hangi basamaklarla su arıtılıp içilebilir hale geldiğine dair. Ancak arıtım arkadaşlar kimyanın ilgilendiği bir sanayidir diyebiliriz. Genellikle belediyeler bu suyun arıtılmasında görev alır. Suyun arıtılmasını yapar. Burada kimyacılar ciddi bir şekilde çalışır. Kimya burada son derece ilgilidir. Aynı şekilde boya da yine kimyanın içinde olduğu bir sanayi alanıdır diyebiliriz. Evet, bunlar da kimyanın uğraş alanlarıydı. Kimyanın olduğu sanayilerde. Son olarak arkadaşlar kimya alanı ile ilgili başlıca mesleklerden bahsedeceğiz. Yani ileride bir meslek seçmek istiyorsunuz. İçerisinde kimya olan hangi meslekler var? Bunlara biraz bakacağız. Öncelikle kimya mühendisliği arkadaşlar. Temel olarak kimya bilimiyle matematik, fizik, biyoloji, ekonomiyi birleştirip endüstri için teknoloji, çevresel faktörleri bir araya alarak, yani esasında kimya mühendisi bir kimyasal maddenin üretildiği bir fabrikanın her türlü her aşamasını tasarlar arkadaşlar kimya mühendisi. Üretim yapan bir tesisin tasarlanması, kurulması, işletilmesi gibi konularda çalışan kişilerdir arkadaşlar. Metalurji mühendisliği. Burada ise arkadaşlar metal bulunan maden filizlerinin veya metal veya metallerin birleşerek oluşturduğu bildiğiniz gibi alaşımların elde edilmesi, işlenmesindeki işlenmesine geçirecek endüstrinin istediği ham madde haline getirilmesi, geliştirilmesi, işte plastik, seramik gibi metal olmayan maddelerin elde edilmesi ve işlenmesini yapan mühendislik dalıdır. Önemli bir mühendislik dalı arkadaşlar metalurji mühendisliği, kimyanın da içinde olduğu. Bunun alt disiplinleri de, alt bölümleri de var hatta cevher mühendisliği gibi metalurji mühendisliğinin yanında diyebiliriz.
Eczacılık arkadaşlar yine kimya ile ilgili bir meslek grubu, grubudur. Eczacılık Fakültesinden beş yıllık başarıyla tamamlanır. E, temel olarak burada ilaç üretme, ilacın fiziksel, kimyasal ve biyolojik özelliklerini inceler, üretir, tas-, e, hazırlar, reçeteler. E, bunu yapan kişilere eczacı denir arkadaşlar. Kimya ile ilgili bir meslek grubu. Kimyager arkadaşlar. Kimyager ise genellikle fabrikalarda çalışan, her türlü analizi, genellikle analitik kimyacılar buralarda çalışır. İşte kimyagerler her türlü mesleki tesis ve laboratuvarda kurabilir, çalışabilir diyebiliriz. İşte kalite kontrol, kalite güvence, üretim, teknik yönetim, sorumluluğu gibi yerlerde çalışabiliyor arkadaşlar. Kimya bölümünden mezun olan kişiler kimyager olabiliyor. Eczacılık, eczacılık dedik zaten. Kimya mühendisliği de yine kimya mühendisliği bölümü var. Metalurji mühendisliği var. Bu bölümlerden üniversiteleri okuyup bu alanlarda çalışabilir. Son olarak kimya öğretmenliği, kimya öğretmeni, yani benim de mesleğim olan kimya öğretmenliği arkadaşlar. Kimya öğretmenleri ise kimya ile ilgili terminolojik bilgileri arkadaşlar Milli Eğitim'in çizdiği program çerçevesinde öğrencilere aktarır. Kimya öğretmenleri lisede görev yapar. dokuz, on, on bir, on ikinci sınıfta bildiğiniz gibi M E P müfredat çerçevesinde aynı şu an size anlattığım gibi konuları anlatır arkadaşlar. Temel olarak kimya ile ilgili meslekleri böyle ifade edebiliriz. Konuyu da genel olarak böyle özetleyebiliriz. Konu sözel bir konu. Çok üzerinde durulması gereken bir konu değil açıkçası arkadaşlar. Sadece alt disiplinleri özellikle bilmeniz gerekiyor. E, fabrikalar ve meslek gruplarından çok soru çıkmaz açıkçası arkadaşlar. Birkaç tane de soru var. Onları da hızlıca çözüp bu videoyu bitirebiliriz arkadaşlar. Şimdi kimya alt disiplinleri ile ilgili yukarıda verilen açıklamalara göre hangileri doğrudur demiş. Organik olmayan bileşiklerin özelliklerini ve kimyasal davranışlarını inceler. Ne demiş buna karşılık olarak? O anorganik kimya olan X disiplinin X'e anorganik kimya demiş ki organik olmayan bileşikler anorganik kimyacılar. Doğru. Disiplinin çalışma alanları mineraller, asit bazlar, tuzlar ve sudur demiş. Doğru. E, tabii su da arkadaşlar içerisinde karbon hidrojen içermediği için organik bir bileşik değildir. Anorganik bir bileşiktir. Dolayısıyla bu ifade doğru. Kimyasal bileşik Y için kimyasal bileşik ve olayları kullanarak toplu üretimlerde ürünün verimini, kalitesini arttırmak, maliyetini düşürmek için yapılan çalışmaları inceler. Bu nedir? Endüstriyel kimyadır arkadaşlar. Dolayısıyla bu da doğru. Kombinin kullandığı doğalgazın miktarı ile ısıtma gücü arasındaki ilişkiyi inceleyen alt disiplinde arkadaşlar fizikokimyadır diyebiliriz. Dolayısıyla üçü de doğru. E şıkkı diyebiliriz. Başka bir soru. Yukarıda kimyanın alt disiplinlerinden hangilerinin çalışma alanı karşısına doğru olarak verilmiştir diyor. Analitik kimya altın cevherini analiz ederek saf altın oranını hesaplama. Yani elinde bir cevher var. Yüzde kaçı acaba altın diye hesaplıyorsun. Bu analitik kimyaya girer. Doğrudur. Polimer kimyası doğada kendiliğinden bozunabilir plastik madde üretme. Plastik bir polimerdir. Onun doğada kendiliğinden bozunabilmesi de bir inovasyon olarak belki düşünülebilir. E, plastik madde üretme bu polimer kimyasına girer. Doğru. Tabii farklı alt disiplinlerle birbiriyle ilişkidir. Üretime girdiği zaman bu endüstriyel kimyaya da girer aynı zamanda ama temelinde plastik polimer kimyasına girer diyebiliriz. Bor elementinin faydalı yeni bileşikler sentezleme. Bor arkadaşlar Karbon hidrojen bağı içermeyen bir bileşiktir. Organik olmayan bir bileşik olduğu için anorganik kimyaya girer. Yani şöyle aslında biz bütün bileşikleri ikiye ayırabiliriz arkadaşlar. Organik ve organik olmayan. Bor organik olmadığı için anorganik kimyaya giriyor. Dolayısıyla bor elementinden faydalı yeni bileşikler sentezleme anorganik kimyanın konusudur diyebiliriz. Dolayısıyla şöyle, bu soru için de üçü de doğru, yine E şıkkı diyebiliriz. Analitik kimya ile ilgili hangileri doğrudur demiş. Kimyanın alt disiplinlerinden biridir. Evet, alt disiplinlerinden biridir. Doğru. Maddenin ayrılması, bileşim, miktarını inceler. Doğru. Tepkime hızına sıcaklığın etkisini inceler. Tepkime hızına sıcaklığın etkisini inceleyen alt disiplin fiziko-kimyadır. Dolayısıyla analitik kimyada yer almaz. Dolayısıyla bir ve iki B şıkkı diyebiliriz. Bir başka soru. İki tane ifade vermiş. Buna göre kimyanın farklı endüstrilerinde görev alan kimyacılar hangi seçenekte doğru alanlar ile belirtilmiştir? Doğalgazın depolama, sıvılaştırma gibi çalışmalarında görev almaktadır. Şimdi doğalgaz diyor. Doğalgaz arkadaşlar bir fosil yakıttır. Fosil yakıtlar işte petrokimya sanayisinde çalışıyor olabilir bu. İki, havanın kirlilik oranını araştırmakta ve kirleticilerden temizlenmesi işleminde görev almaktadır. Bu da arkadaşlar arıtıma girmektedir. Arıtım sanayisine girmektedir. Dolayısıyla A şıkkı diyebiliriz bu soru için. Son bir soruda mesleki hayatıyla ilgili bir röportajda su, toprak ve havayı analiz ediyorum. İçerdikleri kimyasalları belirliyorum. Zararlı kimyasalları yapısından ayırıyorum. Bilgileri verilen bir kimyacı kimya endüstrilerinin hangisine görev yapmaktadır diyor. Arıtımdan bahsediyor. Kimyasalları belirliyor, analiz ediyor. Hem analitik kimya var içerisinde. Zararlı kimyasalları ayırdığı için arıtım sanayisine girer. Dolayısıyla C şıkkıdır diyebiliriz. Diğerlerinden de bakarak yani ilaç değil, petrokimya değil, tekstil veya gübre olmadığı için de yine C'ye ulaşabilirdin diyebiliriz. Evet, bu şekilde ifade edebiliriz arkadaşlar. Dediğim gibi yani önem sırasında önemi az arkadaşlar. Sadece alt disiplinleri özellikle bilmeniz gerekiyor. Diğer kısımlarda bir kere okuyup birer test çözmeniz yeterli olacaktır bu ünite için. Başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kolay gelsin diyorum.